Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Başak Burcu ile devam ediyoruz sevgili Başaklar. 24 Şubat 2 Mart haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet Başak Burcu'm, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Evet Başak Burcu'm, hadi bakalım niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet Başaklar, şöyle bir bakalım. Arkadaşım burada böyle bir çember içinde çıkmazda kalmış bir kişi var. Kişi çıkmazda kalmış ama sanki böyle bir yol arayışı var bu kişide ya. Bir çare arıyor, bir yol arıyor. İsminde soy isminde Edirne'nin E'si olan bir kişi bu kişiyi çıkmaza sokmuş arkadaşlar. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Dur kızım. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi bir problem oldu. Videoyu durdurdum, kusura bakmayın. Dediğim gibi böyle bir çıkmazda kalmış bir kişi var ve bu kişinin aklında böyle bir çare arayışı, çözüm arayışı var. Ve bulacak bu kişi, bir çözüm bulacak. Arıyor bir çare zaten ve bu çareyi bulacak. Çünkü senin karşına çıkmış burada. Karşına çıkacak gibi gözüküyor. Sırtında bir yükün var. Aklını çok meşgul ediyor. Sürekli düşünüyorsun. Sürekli sürekli kısır döngü içinde aynı mevzuyu düşünüyorsun. Aynı konuyu düşünüyorsun. Bu konuyla alakalı bir kişiden destek alacaksın. Bir kişi böyle üzerine eğilmiş. Seni korur gibi ya da destek verir gibi bir kişi sana yol gösterecek arkadaşım.
Arkadaşlar böyle 4 rakamı var. İsminde soy isminde Manisa'nın M'si olan bir kişiden böyle bir konuyla alakalı elini masaya vuracak. Yani bir konuyla alakalı isminde soy isminde Manisa'nın M'si olan bir kişi sizin bir çıkmazınızı çözecek. Bir sorununuzu çözecek. Elini böyle masanın üstüne koymuş arkadaşım. Büyük bir destek göreceksin bu kişiden. Üstünde de ay var. 4 vade içinde. Maddiyatla, işle, kariyerle alakalı olabilir. Çünkü sen bir yükün altındasın. Sırtında da bir takım yükler var. Çıkmaz içinde bir yere gitmeyi düşünüyorsun. Belki gitmek, belki terk etmek, belki şehirden uzaklaşmak, her şey olabilir. Sen tam arkanı döndüğün yerde bu kişi elini masaya koyacak ve sana çok büyük bir destekte bulunacak. Sonrasında zaten bir beyaz kağıdın var. Bir rahatlama yaşayacaksın inşallah. Ve atın üstüne binmişsin. Sıkıntılı süreçlerden geçiyorsun arkadaşım ama aydınlığa kavuşmana çok az kalmış. Aydınlığa kavuştuktan sonra bu sıkıntıları kesinlikle hatırlamayacaksın. İzmir'in iyisi, isminde soy isminde böyle bir kişi ve Urfa'nın U'su. Bu harflerin bulunduğu bir kişiden çok yoğun bir negatif enerji almışsın. Ya bir negatif enerji yapmış ya da gerçekten göze nazara gelmişsin. Kişiden aldığın enerji de bakar mısın şu sağ tarafında yük gibi duruyor. Ama sol tarafın tamamıyla aydınlık. Yani tamamıyla üzerinden atacaksın arkadaşım bu enerjileri. Evet, haydi bakalım bir dileklerimizi tutalım. Başaklar şöyle bir sallayalım. Evet, bir dileklerimizi tutalım. Bakalım tabağınız bize ne verecek? Dileğiniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Uçağın var. Şehir dışına, ülke dışına gitmek istiyorsan bir uçak çıkmış. Benim gitmek gibi bir niyetim yok diyorsan uçak ile haneye geleniniz var. Çünkü uçak haneye doğru geliyor arkadaşım. Ya beklediğin bir kişi geliyor ya da senin bir yolculuğun var beklediğin, bu gerçekleşiyor.
Ağzında yaprak tutmuş bir kişi. Yaprak tutuyor. Seninle bir konuşması olacak bu kişinin yakın vadede. Biraz böyle hüzünle başlayacak bu konuşma. Hüzünlü bir konuşma olacak ya da seni hüzünlendirebilir. Ama ayağının altında da bir balık var. Yani sana bahsedeceği şeyler biraz olumsuz olabilir ama vaat edeceği şeyler olumlu. Bu konuşma işle alakalı bir konuşma. Yakın vadede yani belki diyebilir ki şu an için ihtiyacımız yok. Hani böyle bir şey olur ya. Ağzından çıkanlar seni hüzünlendirebilir ama ayağının altında da bir vadeyi veriyor. Bir vade içinde de bir balık. Yani vaatleri gerçekleştirecek bir karakter olacak. Elinde bir lamba tutuyorsun arkadaşım. Lamba. Yol arıyor, çare arıyor, çözüm arıyor da olabilirsin ama kendi yoluna kendin ışık olmuşsun. Kendin çıkmazını kendin çözeceksin ya da kendi sorununu kendin çözeceksin. Evet. Bir de burada böyle bir koyun çıkmış ama arkası dönük. Yani bir olayla alakalı bir adağın olmuş olabilir. Bekliyor bu koyun arkadaşlar. Ya adağın gerçekleşmiş yapmamışsın ya da gerçekleşince biraz erteleyeceksin. Ama ertelemesen senin için daha iyi olur. Çünkü yol ağzında bekliyor. Bazı tıkanıklıklar bu adağından kaynaklı olabilir. Bunu gerçekleştirmen gerekiyor. Evet Başak Burcu. Şimdi aklınızdaki kişiye bir odaklanın arkadaşlarım. İsmini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz. O kişinin enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Arkadaşlar tam 4 tane 5 rakamı çıkmış. 4 tane. 1, 2, 3, 4. Büyükten küçüğe doğru böyle 5 rakamı. 5 gün, 5 saat, 5'li bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.